Vasiyet demiş. Evet. Vasiyet konusunda bu babda şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bunu anlatmıyor da Efendi Hazretleri. Peygamber Aleyhisselam mesela cenaze namazını kıldıracaksa birinin mutlaka ne diyordu? Bu kimsede bu kimsenin kimsede alacağı veya vereceği var mı diye soruyordu. Özellikle vereceği var mı diye soruyordu. Bu çünkü önemli bir kul hakkı. Eğer vereceği varsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer ki üstlenecek durumdaysa o kendisi üstleniyordu. Eğer ki öyle bir şey de değilse diyordu ki siz kardeşinizin, arkadaşınızın namazını siz kıldırın diyordu. Ayrılıyordu. Değil mi? Şimdi bu burada nedir? Kul hakkı çok önemli. Bak Peygamber Aleyhisselam mesela Ebu Katade anlatıyor. Diyor ki ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir arkadaşın cenaze namazındaydım. Peygamber Aleyhisselam sordu. Onun da şeyi de yok. Yani hiç eşi dostu da yok, akrabası da yok. Peygamber Aleyhisselam'a dedi, dediler ki bu işte bunun borcu var falana. Ebu Katade diyor ki ben adamı tanıdığım için ben üstlendim diyor. Ben üstlendim ya Resulullah dedim diyor. Sonra Peygamber Aleyhisselam üstlendiğimi duyunca kıldırdı diyor namazı. Cenaze namazını kıldırdı. Öğlen kıldık diyor. İlkinde olunca sordu Peygamber Aleyhisselam. Dedi ki kardeşinin işte borcunu ödedin mi? Arkadaşının borcunu ödedin mi? Fırsatım olmadı ya Resulullah dedim diyor. Akşam oldu yine sordu diyor. Yatsı oldu yine sordu. Ben fırsat bulup gidemedim diyor. Çünkü Medine'nin dışında bir köyde yaşıyormuş adam. Yani borcu olan adam orada. Sabah namazı oldu diyor, yine sordu Peygamber Aleyhisselam. Ben dedim ki diyor ya Resulallah geceye vakti yani gidemedim. Ben diyor sabah namazını kıldıktan sonra diyor gittim verdim diyor, kaç lira? on dinar mı ne? Kendisi söylüyor. Sadece bir on dinar. Bir para değil yani, bir para değil. Bugün milyonları milyarları götüren adamların kulağına küpe olsun. Gö- kör gözlerine sokulsun inşallah. Daha nasıl diyelim yani. O kadar insan hakkını, hukukunu yiyip de cennete gitme ümidiyle yani yaşayan gafillerin inşallah kör gözleri görür. Ben diyor öğlen namazını kıldım. Dedi ki Peygamber Aleyhisselam gülerek benim yanıma geldi. Dedi ki Ebu Katade verdin değil mi kardeşinin borcunu? Verdim ya Resulallah dedim diyor. Zira Cebrail Aleyhisselam geldi bana gösterildi diyor. Senin arkadaşın cennetin kapısında dünden belli bekletiliyor, bekletiliyordu. Ne zaman ki sen verdin şu anda cennete aldılar. Daha yeni aldılar. Ya kardeşim bu Peygamber Aleyhisselam'ın işte sözü. Allah muhafaza etsin. Etrafımızda böyle insanlar varsa, borçlu olarak adam zaten mirasçısı nedir? Onun vazifesi onun borcunu ödemektir. Mirasçının vazifesi bu. Ama ada, öyle adamlar var ki öyle tiniyette reddi miras yapıyor adam ya. Sanki reddi miras yapınca yani Allah da onu affediyor.
Ondan dolayı borcumuz varsa yazalım. Ölüm gelir ansızın, en azından insanlar bulsun yani, sen bilgisayarına yaz, büyük puntolarla yaz, benim borcum bu diye mesela. Anlatabildim mi? Adam ekranı açınca görsün yani. Alacaklarını yazma, borçlarını yaz. Alacaklarını boş ver, kıyamette alırsın zaten. Evet. Vasiyet demiş. E, vasiyet konusu da bu babda ele alınması gereken hususlardan biridir. Çünkü vasiyeti ölmeden önce hazırlamak mühim sünnetlerdendir. Bir mümin vasiyetini her an ölebileceğini düşünerek önceden hazırlamalıdır. Hazırlamadan ölüm haline düşen kimse vasiyetini hemen o anda yapmalıdır. Fakihlere göre bir mümin meşru mirasçıları varken onları mirasından mahrum edecek şekilde vasiyet edemez. Ebu Hanife rahmetullah'a göre kişi malının ancak üçte birini varislerinden başkasına vasiyet edebilir. Yani sen kafana göre ben bütün malımı, evlatlarımın hepsine kızdım, işte hepsini de hayır kurumuna bağışlıyorum diyemezsin. İslam'a uygun değil yani. İslam'ın ahlakına. Ha üçte birinde senin söz sahibi olma şeyin var. Bunu yapabilirsin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Cenab-ı Hak mallarınızın üçte birini vefat edeceğiniz esnada iyiliklerin fazlalık ve amellerinizde ziyade olması için vasiyeti üzerinize gerekli kıldı buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İrtidat bana soruyorsanız miras bırakacak bir şey de bırakmayın yani. Harcayın gitsin, boş ver. <laughs> Yani kullandığınız eşyalar kalsın zaten mevcut, kullandığında giyeceğin elbiseler falan, onda zaten goodwill'e verirler ölünce, merak etme. <laughs> O yüzden çok bırakmayın. Rahmetli Efendi Hazretleri'nin dediği gibi oğlum derdi, çok bıraktığın zaman çok küfür ederler, az bırakınca az küfür ederler. Zenginler öyle derdi. Ona göre bırakın. Ha şimdi görüyoruz işte burada, affedersin, millet birbirini ısırıyor ölünün arkasından. Babam bana bu apartmanı bıraktıydı, öbürüne bu fındıklığı bıraktıydı diye. Çok bahsetmek de istemiyorum. Millet zannediyor hoca mal mülk düşmanı. Ama maalesef durum çok sıkıntılı. Ve o adamcağız düşünsene, o malı mülkü biriktirmek için otuz senesini kırk senesini vermiş. Şimdi mezara giriyor zavallı. O otuz sene kırk sene boyunca kimine kul hakkına girdi değil mi? Kimine ne yaptı? E, haksızlık yaptı. Bir sürü işler çevirdi yani o kadar malı biriktirmek için. Mezarın içinde onun hesabını veriyor. Hesap vermek de öyle kolay bir şey değil yani. Hesap vermek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi haramdan kazandın, haramı harcadın. Bu cehennem azabı var zaten. Helaldan kazandın, haramı harcadın. Bu da cehennem azabı. Sual yok yani. Haramdan kazandın, helala harcadın. Bunun da cehennem azabı var. Helaldan kazandın, kılı kırk yardın, Allah'ın emrettiği şekilde de helala harcadın, helal dairesinde de yaşadın. İşte diyor bundan dolayı kişi hesaba çekilecek.
Şimdi bizim içinde bulunduğumuz durum var ya, o kadar bir vahamet ki yani değme gitsin. O yüzden temizleyin yani. Temizleyin. Anlatabildim mi? Yeryüzünde gitmeden temizleyin. Güzel ahlak bırakın çocuklarınıza. Boş ver. Kendileri çalışsınlar, kendileri kazansınlar. Ne bırakacaksın? Miras yedi adam ne yapacak? Siz zannediyor musunuz ki bizim bebeler gidecekler de Türkiye'de, benim yok da zaten, yani bıraktığın dairede Türkiye'de çocuk yaşayacak. Vallahi yaşamayacak. Sen öldüğün gün altı ay geçmeden onu satacak, güzel güzel kendine Mustang alacak, kendine güzel elbise alacak. Oh babam da iyi şey bırakmış canım diyecek. Yiyecek güzel güzel. Sen de mezarda onun azabını çekeceksin. Sefasını sürmeyeceksin, azabını çekeceksin. Hadi peşinden bıraktığın çoluk çocuk desen ki ya hakikaten ilmi öğrendi, camilerden işte çıkmıyor, ilim halakalarından çıkmıyor, Allah'ı zikirde kullanır benim bıraktığım malı. Vallahi hiçbiri öyle yapmayacak. Hepimiz de biliyoruz bunu. Adımız soyadımız gibi biliyoruz. Ondan dolayı aklımızı başımıza alalım. En iyisi bu can bu şeydeyken, bedendeyken güzel güzel harcayalım, yiyelim yani. Kendimizi çatlatmanın manası yok. Boşuna çatlatıyorsunuz. Yetimlere verin. Hocam ben harcayamıyorum diyorsan ben harcattırırım, merak etmeyin. Milyonlarca yetim insan var dünyada. Verin bak yetimlere nasıl yedirttiriyoruz biz. <laughs> İrtidat eden en azından yetim yediği zaman Peygamber Aleyhisselam böyle buyuruyor. Ben diyor yetimle beraber, aha yetimi görüp gözetenle ben böyle olacağım diyor. Böyle. Ama ne kadar çok miras bıraktın. Peygamber Aleyhisselam'ın şöyle bir hadisi yok yani. Mirası çok bırakanlarla ben cennette böyle olacağım diye bir hadis yok. Maalesef. İrtidat eden veya kendisine miras bırakacak kimseyi öldüren kimse mirastan mahrum olur. Müslümanın kafire, kafirin de Müslümana vasiyeti caiz değildir demiş burada da. Bu da fıkhi bir hüküm zaten. Nikahın sünnetleri diyor. Yeni bir bölüme geçecek. İnşallah buraya haftada haftaya devam ederiz. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha tamam salavat.